15 Temmuz 2025. Hain darbe kalkışmasının üzerinden tam 9 yıl geçti. Bu gece saat 00.13'te 90 bin camiden eş zamanlı olarak sela okunacak. Milli kahramanımız Ömer Halis Demir'in mezarlığı ziyaretçi akınına uğradı. Cumhurbaşkanı Erdoğan: "Türkiye'nin Türkiye'den büyük olduğu hakikati 15 Temmuz gecesi bir kez daha hem de çok güçlü bir şekilde anlaşılmıştır" dedi. İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya: İstanbul ve İzmir merkezli son 2 günde 64 ilde FETÖ'ye yönelik düzenlenen operasyonlarımızda 306 şüpheliyi yakaladık açıklamasında bulundu. Doğu Perinçek: "Abdullah Öcalan vatandaşın kararına göre mecliste de olabilir" dedi. Elazığ'da 6 bin yıllık tapınak bulundu. Çanakkale'de yangın sebebiyle bazı köyler tahliye edildi. İspanya Dışişleri Bakanı José Manuel Albares: İsrail'e yönelik tüm silah satışlarının askıya alınmasını öneriyoruz dedi. Suriye güçlerinin Süveyda'ya girmesi üzerine İsrail savaş uçakları Suriye hava sahasına giriş yaptı. Dürzi savaşçılar Süveyda kent merkezinde mahallelerin kontrolünü ele geçirdi ve Suriye ordusuna ait araçlara el koydu. Suriye'nin Dürzi kenti Süveyda'da ateşkes ilan edildi. İsrailli Bakan Suriye Devlet Başkanı Şara'nın öldürülmesi gerektiğini söyledi. İran Savunma Bakanı Tuğgeneral Aziz Nasirzade: "Ateşkese güvenmiyoruz, İsrail bir şeyler planlıyor, bir sonraki tura hazırlanmanın zamanı geldi" dedi.